Merhaba hanımlar. Sizlere bugün görselde görmüş olduğunuz örneğin yapılışını anlatacağım. 14 ilmek ve katları üzerine kurulan ajurlu çok hoş bir model. Hanımlar hırka, yelek, etol dilediğiniz her yerde kullanabileceğiniz bir örnek. Yapılışını detaylı bir şekilde anlatacağım. Hanımlar, örneğimiz 14 ilmek ve katları üzerine kuruluyor. Toplam 12 sıradan oluşan çok zor bir örnek değil, kolay diyebilirim. Örgüye yeni başlayanlar bile rahatlıkla yapabilir. Şimdi ben burada iki başa iki sona kenar ilmeği verdim. 14 14'te 2 örneklik ilmek attım. Şimdi ilk sırasından başlıyorum. 2 kenar ilmeğimi ördüm. Örnekli kısım hanımlar, doluyorum. 1 2 3 4 5 düz. Burada üçlü kesme yapıyoruz. Şöyle ilmeklerimin yönünü düzeltiyorum. Ortadaki ilmeğimi en öne alıyorum. Üçünü birlikte kesiyorum. 5 düz. Doluyorum. Bir düz. Burası bir örneklik yerimiz. Şimdi yine örneği tekrar etmek için başa döneceğim. Doluyorum. 5 düz. Üçlü kesme yapacağım. İlmeklerimin yönünü düzeltiyorum. Ortadaki ilmeğimi en öne alıp üçlü kesiyorum. 5 düz. Doluyorum. Bir düz. 2 örneklik yerimiz ve 2 kenar ilmeğim. Arka sırada ise bütün ilmeklerimiz ters. Baştaki kenar ilmeklerim. Bakın, diğer bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bundan sonraki sıralarda ters sırayı çekmeyeceğim hanımlar.
Evet ve 2 kenar ilmeğim. Örneğimizin 3. sırasındayız. 2 kenar ilmeğimi ördüm. Bir düz doluyorum. 4 ilmek düz. Üçlü kesiyorum. Bunun için ortadaki ilmeğimi en öne alıyorum ve 3 ilmeği birlikte kesiyorum. 4 düz doluyorum. 2 düz. Bir örneklik yer tamamlandı. Tekrar örneği baştan alıyorum. Bir düz doluyorum. 4 düz. Üçlü kesiyorum. 4 düz doluyorum. 2 düz ve kenar ilmeğim. Arka sırayı örüyoruz. 5. sıradayız. Yine 2 kenar ilmeğimi ördüm. 2 düz doluyorum. 3 düz. Tekrar üçlü kesiyorum. 3 düz doluyorum. 3 ilmek düz. Birinci tekrarım bitti. Tekrar örneği baştan alıyorum. 2 düz doluyorum. 3 düz. Üçlü kesiyorum. 3 düz doluyorum. 3 düz ve 2 kenar ilmeği. Arka sırayı örüyoruz. 7. sıradayız. 2 kenar ilmeğimi örerek başladım. 3 düz doluyorum. 2 düz. Üçlü kesiyoruz. 2 düz doluyorum. 4 düz. Bir örneklik yerim bitti. Örneği baştan alıyorum. 3 düz doluyorum. 2 düz.
Üçlü kesiyorum. 2 düz doluyorum. 4 ilmek düz ve 2 kenar ilmeğim. Yine arka sırayı örüyoruz. 9. sıradayız. 2 kenar ilmeğimi ördüm. 4 düz doluyorum, 1 düz. Üçlü kesiyorum. Bir düz doluyorum, 4 düz ve bu noktada nup yapıyoruz. Bunu şu şekilde yapıyoruz. Aynı ilmeğin içine bir düz dola, bir düz dola, bir düz dola ve bir düz. Bir örneklik yeri bitirdim. Örneği baştan alıyorum. 4 düz doluyorum, bir düz, üçlü kesiyoruz. Bir düz doluyorum, 4 düz. Yine burada nup yapıyoruz. 7 ilmekli. 5, 6 ve 7. Şimdi arka sırayı birlikte öreceğiz. Nupların nasıl toplandığını göstereceğim. 2 kenar ilmeğimi ördüm. Bakın arkadaşlar, şurada aynı ilmeğin içine yaptığımız nupu bir kere de birlikte topluyoruz. Yine aynı şekilde ters örerek devam ediyorum. Evet. Buraya geldiğimde yine bakın bir kere de topluyorum. Ve sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Ve iki kenar ilmeğim. Hanımlar, kazak ya da yelek örecek olanlar altına lastik örmeseniz de olur. Örnek yapısı itibariyle bu şekilde dilimli oluyor zaten. Şimdi 11. ve son sıramızdayız. Bundan sonra sürekli bu sıraları takip ederek devam edeceksiniz. 2 kenar ilmeğimi ördüm. 5 düz Doluyorum. Üçlü kesiyoruz. Doluyorum. 6 düz. Örneği tekrar baştan alıyorum. Bir örneklik yeri bitirdim. 5 düz. Doluyorum. Üçlü kesiyorum. Doluyorum. 6 düz. Evet hanımlar. Dediğim gibi çok çok kolay ama çok şık bir örnek. Elimden geldiğince anlattım. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek